Bu videoda Cisco Packet Tracer programını, ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Cisco Packet Tracer, Dennis Frenzel ve Cisco Systems tarafından geliştirilmiş bir network simülatörüdür. Bu simülatör sayesinde gerçek bir network oluşturmadan topolojiyi test edebilir ve oluşabilecek hataları önceden tespit edip çözüm yolu üretebiliriz. Modellenmiş, yani görsel olarak inceleyebildiğimiz network sayesinde ağ topolojisi daha anlaşılır ve basit hale gelmektedir. Cisco Packet Tracer, ağ topolojileri oluşturmanın yanında birbiriyle ilişkili cihazların yapılandırılmasına da olanak tanır. Ayrıca Cisco Packet Tracer programı network sınavlarında, network tasarımında ve oluşturulacak topolojiyi önceden test etmek amacıyla kullanılabilen bir yazılımdır.
Cisco Packet Tracer arayüzümüz bu şekilde. Routerlarımız, switchlerimiz, hub'larımız bulunmakta. Cihazlarımız burada, serverlarımız burada. Hemen hızlıca 4 bilgisayar sürükle bırak yaparak ekliyorum. Başlıyorum hızlıca. 2 bilgisayar, 2 laptop ekliyorum. Laptoplarımı, bilgisayarlarıma bir switch bağlantısı kurmam gerekiyor. 2950 24 switch'ini kablolamayla, düz kabloyla bağlıyorum. Zaman kaybetmemek adına diğerlerini hızlı bağlantıyla bağlıyorum. Switch'e bağladıktan sonra bilgisayarlarımıza IP adresi atamamız gerekmekte. IP isterseniz statik olarak elden, isterseniz DHCP olarak ekleyebilirsiniz. Ben bir server üzerinden IP eklemek istiyorum. Hızlıca server deyip server'ımı oluşturuyorum. Kablolamayı yaptıktan sonra server'ımın iki kere tıklayarak desktop'tan IP configuration'a giriyorum. 192.168.1.10 IP'sini server'a verdikten sonra servislerden DHCP aktif ediyorum. Otomatik IP vermeye sağlıyor DHCP. Default Gateway'e geliyorum. Buraya 192.168.1.1 diyorum. Start IP adresimi 10 diyorum. 10'dan başlatıp 25 cihaz izin veriyorum. Kontrolleri yaptıktan sonra kapatıyorum. Şurada hızlıca bir ping gönderebilirsiniz. Tabii öncesinde bilgisayarlarıma IP adresini vermem gerekiyor. 1.11 IP'sini bekliyorum. Herhangi bir hata almadım. 1.12, 1.13 ve 1.14 IP'lerini de bekliyorum. Otomatik olarak geliyor. Şimdi bir bağlantı gönderiyorum ve aralarında bağlantı olduğunu görüyorum. Ping gönderebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Vakit kaybetmemek adına birer tane daha oluşturuyorum ve server adımı server 12, switch adımı ise switch 10 olarak değiştiriyorum. Server 12'min IP'sini de 2.10'dan başlamasını istiyorum.
DHCP'den gelip default gateway'imde 2.1 dedikten sonra 2.10 diyorum. 25 kaydediyorum. Kontrolleri yaptıktan sonra aşağı yolluyorum. Turuncunun anlamı vakit alıyor. Yani biraz bekledikten sonra bağlanabilir. Turuncu olduğu durumlarda zamanı ileri alıp beklemeyebiliriz. Şimdi router ekliyorum. Router modellerinden 1841 router'ını kullanacağım. Kablolamadan düz kabloyu switch'imin Fast Ethernet'ini bağlayıp Fast Ethernet 0.0'ımı switch 9'a, switch 10'a ise Fast Ethernet 0.1'imi ekliyorum. Burası önemli. Kırmızı yani. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir bağlantım yok. Hata alacağım. Ping gönderemeyeceğim. Switch'in konfigürasyon ayarları gerekiyor. Router'ım pardon. Router'ımı açtıktan sonra router'ımı kapatıp buradan fiziksel parçalar ekleyebilirim. Arayüzden işlerimi halledebilirim ve istersem de command line'dan halledebilirim. Her ikisinden de göstermek istiyorum. Enter deyip enable diyorum. Switch'imi hızlıca kapatıp açtım. Tekrardan no dedim. Enable dedim. Yetkimi aldıktan sonra konfigürasyon diyorum. Burada öncelikle interface'imi göstermem gerekiyor. Hızlıca interface diyorum. Fast Ethernet 0.0 diyorum. Enter dedikten şu bağlantımı seçtim. Buraya bir IP adresi atamam gerekiyor. IP adres diyorum. 192 168 1.1 255 255 255 0 verdim. Herhangi bir hatayla karşılaşmadım. Doğru şekilde gidiyorum. Şuranın default gateway'ini verdim. No shutdown diyerek port izlememi başlatıyorum. Turuncu yandı. Yeşil yanmasını bekliyorum. Yani şekilde orada konfigürasyondan yine aynı işlemleri kod yazmadan buradan da yapabilirdik. Diğer bağlantını buradan göstereceğim. Router'ımı buraya aldıktan sonra buraya da 192 168 2.1 diyorum. 255 255 diyorum ve 10 diyorum. Az önceki kod işlemi birebir aynısı. Zamanı hızlandırıyorum. Laptopların hızlıca IP'lerini kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok.
Herhangi bir bağlantı problemi de yok. Şimdi bu laptop'tan bu laptopa bağlantı göndermeye çalışacağım. Eğer her şey doğruysa successful şeyini alacağım. İlk denememde hata verdikten sonra daha sonrasında bağlantımın olduğunu gördüm. Bir de ping denemesi yapalım. Şu laptopun IP'sine bakıyorum. 2.12. Bu bilgisayarımın desktop'ından CMD'sinden ping yazarak 192 168 2.12'ye ping gönderip göndermeyeceğimi kontrol ediyorum ve ping gönderdiğime göre bağlantım başarılıdır. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.